Saygıdeğer Karamanlılar, basınımızın güzide temsilcileri. Dünyamızı etkisi altına almış olan Covid-19, diğer adıyla koronavirüs, ülkemiz genelinde 5000'in üzerinde can kaybına yol açmıştır. İlimizdeki tablo ise şudur. Bayramdan önce 120 olan vaka sayısı bayramdan sonra hızla artarak 500 sayısına ulaşmış, yine vefat eden hasta sayımız ise 16 olmuştur. Bir anlamda sağlık personelimizin özverili çalışması, üstün gayreti boşa çıkmış, çekilen bunca sıkıntıya rağmen hastalığın yayılma hızı önlenememiştir. Şimdi geriye dönüp acaba nerede hata yaptık deyip öz eleştiri yapmamızın tam zamanı. Hatamız şu: rehavete kapıldık. Sosyal mesafeyi korumadık. Maske takmadık. Hijyene dikkat etmedik. Bu üçüne dikkat etmediğimiz sürece bu virüs içimizde bir seri katil gibi dolaşmaya devam edecek. Oysa bunu yenmek elimizde. Ben kendi canlarını ortaya koyan sağlık personelimize, polis ve jandarmamıza, AFAD 112 çalışanlarına, vefa destek gruplarında çalışan gönüllülere, STK'lara, odalara, belediyelerimize virüsle mücadeledeki katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Lütfen gevşemeyelim. Rehavete kapılmayalım. Temizliğe, sosyal mesafeye ve maske takma kuralına mutlaka uyalım. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Türkiye durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri. Türk'üz Cumhuriyeti, göğsümüz dur siperi. Türkiye durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri.